Diyelim ki Atatürk dine inanmıyordu. İspat etmenin kime ne faydası var? İnsanlar Atatürk'ün Kur'an'a ve peygambere ve İslam'a inanmadığını öğrenirlerse bu İslam'a hizmet midir?
İnanıp inanmaması da beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Bu insanın imanını sorgulamak değil. Eğer kişi devletin tepesinde oturuyor, kendi din algısını bir takım materyaller kullanarak Müslüman topluma yaymaya çalışıyorsa orada itirazım vardır. Yoksa kendi inancını sorgulamak değil, inancını %90'ı Müslüman olan bir toplumun çocuklarının beynine ekmek noktasına itirazım vardır. İki dudağının arasından çıkanın kanun sayıldığı bir dönemde kendi talimatınızla o düşüncelerinizi, din algınızı ders kitaplarına emziriyorsanız, Allahu Ekber'e, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a itirazsız inanan bir toplumun çocuklarına dayatıyorsanız, o zaman işte onu tartışmak lazım.